Late nights chasing that high. Truth clouded in your eyes. Conversations fail, you and I. A blur out this world, amplify, amplify, amplify. A blur out this world, amplify, amplify.
Bu son derece güzel günde hepinizi içten bir hoş geldinize karşılamak istiyorum. Dört bir yana pozitif enerji hakim. Koşullar neredeyse kusursuz. Heyecan verici bir futbol maçı izleyeceğiz. Çok az kaldı. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Gol şansı. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Daha iyi paslar gördük. Tehlikeli bir pas. Taç kullanılacak. Etkili bir baskı topu koparmayı başardı. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Eze. Topu bekletmeden geri aldılar. Yürüyen Timber. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir... Bukayo Saka! Bukayo Saka! Nefissin Bukayo Saka! Süpersin Bukayo Saka! Değerli, çok değerli bir gol!
The goal scorer for Arsenal after twenty minutes is number
İnanılmaz bir vuruştu. Kırdı geçirdi resmen.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor?
seven, Bukayo Saka.
Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Joao Gomes bu sezon en çok asist yapan on oyuncu arasında.
Ceza sahası bu durumdayken büyük hayal kırıklığı oldu.
Zorlu bir mücadele oldu. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Top boşta kaldı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Kaleyi deneyecek. Büyük farkla dışarıda.
Arsenal kontra ataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip. Wolverhampton bu maç epeyce uzun top denedi. Sahaya bu taktikle çıktıklarını söyleyebiliriz.
Sence iyi bir strateji mi?
Pas isabeti de çok çok önemli tabii. Rakip savunmacıları kendi kalelerine döndüren bir hücum.
Evet. Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Ve maçta heyecan dolu bir an. Ve sarı kart alıyor. Ve gol! Durum eşit. Gözünü bile kırpmadan attı.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Goal! After thirty-four minutes is number nine.
Wolverhampton skoru eşitledi.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitirici.
İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Topu kapıyor. Riccardo Calafiori. Gabriel Martinelli. Çok yerinde bir müdahale oldu. Andre. Arias. Ödegaard. İlginç bir top geldi.
There will be three minutes added time.
Ve geri dönmeyi tercih. Martinelli.
Bellegarde. Şimdi kontratak zamanı. Kurtulmayı başardı. Rice. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Birbirinden aşağı kalmayan katkılar, çabalar ve eşit skor. Ne olacağını tahmin etmek imkansız. Enteresan bir maç izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Arsenal hiç de fena.
Şutu gönderdi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Declan Rice şimdi aldı topu. Tehlikeli bir vuruş. Bakalım ilk kim yetişecek? Arsenal ilk köşe vuruşunu kullanacak. Eze uzaklardan deniyor. Andre. Joao Gomes. Tam da istediği yerde. Ödegaard. Sağdan güzel koşuyor. Sağdan inanılmaz bir akın. Gücünü gösterdi. İyi vurdu. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Ödegaard gerçekten de inanılmaz bir yeteneğe sahip. İzlerken insanın kalbini kıpır kıpır yapıyor.
Substitution on the field, number ten, Arias.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Coming on the field is number eleven, Hwang Hee-chan. Substitution in progress.
Hwang Hee-chan aradan gönderiyor. Umut vadeden bir pozisyon. Orta iniş çok güzel fırladı. Gol geldi. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Müthiş ortaya, müthiş son.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
The goal scorer after sixty-six minutes is number nine.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Arsenal değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Güzel hamle. İşte geliyor. Top kalecide.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Can sıkıcı bir durum. Möller Wolfe. Joao Gomez. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Ödegaard ilerleyecek bir yol buldu. Alçak Gyökeres ve topu ağlara yolluyor. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
The goal scorer for Arsenal after eighty-four minutes is number fourteen, Gyökeres.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Arsenal kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Substitution on the field, number nine, number twenty-seven, coming on the field, number fourteen, number thirty.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var. Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Substitutions taking place.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi? Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
There will be five minutes added time.
Güzel fırsat, ne yapacak? Ve şut geldi. Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Arsenal, number seven, Bukayo Saka.
Substitution.
Arsenal ard arda değişiklikler yapıyor.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Arsenal maçı çevirmeyi başardı. Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
Ve bitirdi. Arsenal hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire
About our differences, and we don't talk, don't talk at all. It seems so critical to speak less critically. I see no truth as mythical, no vast unbridgeable. Give me strength to overcome. Give me strength, I'm not gonna run. Build it up, uh, build it up. Uh. You gotta, you gotta get some, take some, fix.